Sevimli Dostlar Tayfa hazır mıyız denize açılmaya? Hazırız... En büyük hazineyi oyuncak adasını bulmak için yola çıkıyoruz. Hani o bütün oyuncakların olduğu hazine mi? Evet Unutkan Balık şimdi herkes gemiye. Zeynep bebek yelkenlerde, Kerem bebek güvertede. Ben de yerimdeyim. O zaman demir alıyoruz. İçsek dünyanın öbür ucuna sonunda bulacağız az Çevir düğmeni, çevir denizci, rüzgar durursa çek yürekleri. Çevir düğmeni, çevir denizci, oyuncak adasına, tam o ileri. İçsek de dünyanın öbür ucuna sonunda bulacağız az Aşkın bak ileride yunuslar var. Aa, hadi yanlarına gidelim. Merhaba yunuslar, biz sevimli dostlar. Aa, bak, selam veriyorlar bize. Biz oyuncak adasını arıyoruz, bizimle gelmek ister misiniz? Yaşasın, geliriz dediler. O zaman tam yol ileri. Şerim. Hey! Çevir denizci hey! Yunuslarla beraber tam yol ileri hey! Çevir düğmeni hey! Çevir denizci hey! Oyuncak adasına tam yol hey! Gitsek de dünyanın öbür ucuna Sonunda bulacağız hazineyi hey! Çevir beni, hey! Çevir denizci Öbür ucuna, sonunda <laughs> bulacağız hazineyi. Hey! Hey! Şaşkın öyle, sen de benim gördüğümü hey! görüyor musun? Hey! Yaşasın! Hey! Oyuncak adasını bulduk sonunda. Hey!